Sağlık İş Sendikası Genel Başkanı Hakan Toy kadroya geçen taşeron işçilerin zorunlu emekliliğe sevk edilmesini eleştirdi. Zorunlu emeklilik sorununun çözülmesi çağrısı yapan Toy, bir iş yerinde 4 çeşit emeklilik var. Emeklilik türleri de bir an önce birleştirilmeli diyor.
Yaklaşık 250 bin şu anda sağlık ve sosyal hizmetler iş kolunda KHK ile kadroya geçen kardeşlerimiz var. Emekçilerimiz günü dolduğu gün, emekli maaşını hak ettiği gün emekliye sevk ediliyor. 8 bin lira bandından bir anda 3500 liraya düşmeleri bir faciadır. Bu hem insanidir hem vicdanidir. Buna bir an önce müdahale edilmesi gerekiyor.
Zorunlu emeklilik şartını ortadan kaldıracağız.
Zorunlu emeklilik şartı düzenlenecek yani.
Evet, kaldıracağız. Evet.
Kaldırılacak.
Yani biliyorsunuz KHK ile kamuya geçen işçiler sen şu kadar çalıştın artık emekli olursun diye zorla emekli ediliyorlar. Onu ortadan kaldıracağız.
Günü doldurduğu maaşa bağlanmaları gerekiyordu ama o da düzenle
O yani isteklerine bağlı olarak yasal sınırda çalışabilecekleri süre kadar çalışacaklar.
Bunu ilk defa söylüyorum.
Evet, ilk defa söylüyorum.